Evet sayın seyirciler, bugün de yine bir akşamın vaktinde Çağlayan Köyü'ndeyiz. Turkcell ekibi olarak bizler geldik, amcalarımızı dinledik ama çok iyi notlar verdiler. Burada saha ekibi olarak burada çalışmanın gururunu içerisinde olurken ama bizim arkadaşlarımızın ne kadar doğru işi yaptığını ben şimdi amcalarımdan duyacağım. Ama hemen sağımda bir amcam var. Avealı. Kendisi 3 yıldır Neslihan ablamızla hep böyle cebelleşirdi ama onun Neslihan'ı ne kadar sevdiğini biz burada anladık. Ama o Avealıydı, Turkcell'li oldu. Ben kendine teşekkür ederken bir iki cümle ve röportaj vereceğim. Evet amcam, dün Avealiydin ama bugünden sonra Turkcell'lisin.
Arka tarafa geç.
Aramıza hoş geldin, sefalar getirdin.
Araya. Heh, araya git araya.
Evet sayın seyirciler, şu anda yanımda Avrupa'yı görmüş ama hep yollarda, yeri gelmiş birilerini almış ama yeri gelmiş hep şoförlüğüne devam etmiş. O abimizi tanımak isteriz. Kendi tanıtır. Köyden de bir iki cümle söyler. Turkcell ekibine söylemek istediği bir şey varsa biz seni dinlemek isteriz abi.
Ama ben köyden 98'den beri ayrıyım. Misafir gibi geliyorum gidiyorum. Ne olan biteni pek bilmiyorum.
Evet.
Ben vekil olarak dayı olanlasın.
Evet, Avrupa görmüş bir insan artık biliyorsun Türkiye'den uzak kalınca ülkesini tanımaz olur. Bu işler zaten böyledir. Ama burada böyle hakikaten sabahtan bizim derdimizi çeken bir amcam var. Kendini hem köyün ismini söylesin hem kendini tanısın. Bizlere dair bir iki cümleyle hem Turkcell ekibi olarak da ben sana teşekkür ediyorum. Çok olumlu cümleler verdin. Bizim ekip geldiğinde sizi doğru dinlemiş, doğru söylemiş. Şöyle bir iki cümleyle bize anlatırsan biz de kalkar yolumuza devam edelim.
Vallahi 3 senedir arkadaşlar mücadele ediyoruz. Bu akşam başardık.
Yani 3 yıldır Avealıydı, bugün Turkcell'li oldu. Ben de amcam o zaman kamerayı sana çeviriyorum.
Bugün Turkcell'li olduk.
Ben de bir şey diyorum.
Yani bu akşam ben
İyi ki varsın.
Yalnız bir dakika, bir dakika.
Artık Turkcell'lisin.
Konuşurken biraz benim gibi ağzını kapa. Görünmesinler.
Bilseydim da zaten dişlerim de
Evet arkadaşlar, bu işin de sonuna geldik. Ben abi tebrik ediyorum. İyi ki varsın diyorum amca. Sıcak kalın, hoşça kalın. Dayı bize de müsaade.
Hadi.